Cildinizi beyazlatırken yoğun şekilde nemlendiren ve besleyen bir krem arıyorsanız önerim Vivaldo Bakım Kremi. Cilt tonunu eşitleyen ve lekeleri gidermeye yardım ederek cildi aydınlatan krem, yüz, dirsek, diz, koltuk altı ve bikini bölgesinde kullanmak için uygun. Dermatolojik olarak test edilmiş, hayvanlar üzerinde test yapılmamış. E vitamini ve bitkisel ekstraktlarla zenginleştirilmiş, paraben içermeyen krem, düzenli kullanımda koyu lekelerin ve güneş lekelerinin görünümünün azaltılmasında etkili. Tüm cilt tipleri için günlük kullanıma uygun, kolayca emiliyor, iz bırakmıyor. Uygulama yapacağım bölgeye dairesel hareketlerle masaj yaparak uyguluyorum.